Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyim. Konuşma terapisi için randevu almaya gidiyorum. Toprak için. Raporu çıktı. Bir de orada heyete girmesi gerekiyor. Oradan da belge almam gerekiyor. Geçen gün gitmiştim, boşa gitmişim. Ayın 16'sında gel dedi. Şimdi gideyim randevu alayım. Anca 2-3 güne ya da bir haftaya veriyorlar. Yarın da Kaan'ın konuşma terapisi var. Başlıyoruz da nasıl olacak bilmiyorum. Bir de birkaç kıyafet bakacağım tunik kendime. Bakalım. Orada da çekebilirsem, alabilirsem çekerim sizlere. Şimdi gideyim randevumu alayım. Sonra eve geçince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geldim. İnşallah işlem yapıyorlardır. Evet canlar, <laughs> yine boşuna gelmişim. Ayın 19'unda 9'una kadar tatil dedi. Çalışmaya başlamamışlar daha. Ayın 16'sında kesin açılıyor demişti. Bu sefer de 19'unda diyor ama kesin değil diyor. Telefon numarasını aldım. Arayıp ona göre geleceğim. Şimdi kendime birkaç kıyafet bakmaya gidiyorum. Şöyle belki denemeli kıyafet alışverişi yapabiliriz sizlerle. Gideyim, bir şeyler bulabilirsem artık çekerim. Eve geçtiğimde temizlik bekliyor. Arkadaşlar ben geldim. Şöyle babalar günü için kıyafet, tişört bakıyorum. Siyah giyiyor benim eşim genelde. Şu renkte kararsız kaldım. Şöyle beyaz falan giymez gibi giyse. Tırtıklı ama giymez benimki. Böyle giyiyor. Bunun da medium'u yok. Bir tane bundan. Böyle.
Ver babana.
Ne var?
<laughs> Gel kal.
Oğlum daha erken ama pazar günü verseydiniz ya.
Olsun. Erken gelen babalar günü hediye. Toprağın bakışa bak. Git babaya bak.
Bu ne oğlum?
Yakasını falan beğenmezsen Yunus'a vereyim.
İyi iyi.
İyi mi? Güle güle giy.
Güzel mi oğlum? İyi. Sağ olasın.
Bir tane de Yunus'a alsaydım ki. Makinenin 3. çalışışı. Giderken atmıştım. Malum içinde kaç saat kaldı. Oradan anneme geçtim. Oradan oraya, oradan oraya alışveriş. 3-4 saattir bekliyor. Tabii bana da bir hassasiyet, bir koku var. Kokuyormuş gibi geliyor. Şimdi yeniden çalıştırdım. Çamaşırları toplamıştım. Komşum aradı, dedi Özlem pislik çırpmışlar hep. Malum bizim apartmanın üstünde küçük komşu var öyle. En üst katlardan falan hep batmış. Ben de attım, yıkıyor yeniden. Bu <laughs> üçüncü şu an. Sabah atmıştım, şimdi tekrar çalıştırdım. Bu arada şöyle biftek arkadaşlar, et biftek. Bunu kaynım için getirmişler. Biz adak adamış. 2 pakette annem birini de çocuklara verdi. Allah kabul etsin. Bunu koydum. Bu pişiyor. İyi oldu hemen şimdi geli gelmez. Şurada da barbunyam var. Onu koydum. Koca düdükte de bakmayın. <laughs> Isınıyor. Karpuz dilimlerim.
Daha sonra yanına turşu falan koyarım. Ben hiçbir şey yemedim. Saat kaç inanır mısınız? Bir saniye. Saat 15.34. Çünkü dışarıya çıktım sabah, bir ekmek al gel git. Şu kadarcık bir cimcik simit. Hafif ucundan aldım. Geldim yerim erken gelirim diye düşünüyordum ama malum. Bunu şimdi çevireceğim. Bu biftek olsun. Ondan sonra çocukları bir şöyle şey yapacağım. Anneme götüreceğim. Annemde kalsınlar. Evet, bu da pişti. Biraz kızarsın. Yanına karpuz turşu koydum. Cimber koydum. Yiyeceğiz. Fazla da bir şey yapmadım. Bir bu var. Bir de o var, barbunya. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar benim adağım vardı ve çocuklar için de neydi bir tane?
Akika.
Akika. Şimdi bir tanesi için, sonra öbür ayda çocuklar için ayrı bir değişimim var. İHH'ya bağışta bulunuyoruz kesilmesi için. Adaklarımız burada kesiliyor, dağıtılıyor arkadaşlar. Şimdi şu an benim için yaptı. Bir tane de çocuklar için yapacak. Evet arkadaşlar, şöyle nanemi de ekledim, koydum. Bu 1-2 saat dinlensin, tadı iyice çıksın ve daha sonrasında süzeceğim ve şöyle cam şişelerime dolduracağım.
Şöyle 7-8 yaş gecelik bunlar. Alt üstlü çocuklar için.
O giyeceğim.
Şimdi ben şöyle açıp göstereceğim birazdan bir tane böyle.
İşte çapatlaşır anne bunları üstleri giyelim.
Bu da Toprak için alt üstlü şort takımı. Bu da Kaan için. Şöyle de kendime bir tane boydan elbise yazdık.
O bana ölecek adamlar almışlar.
Artık üstümde giydiğimi görürsünüz. Şu an bayağı kötü olduğum için tansiyon.
Donu var mı bunun donu anne?
Evet, bu senin anneciğim. Açacağım.
Açıp da donuna baba ısıtabilirim.
Evet arkadaşlar, bu böyle, bu ışıkta yansıma yapıyor bildiğim kadarıyla, kısa kollu.
Biliyorum.
Altı da böyle uzun geliyor. Altının şurası iyi. Güle güle giysinler. O da Ali için. Şu da Toprak için. Evet, Toprak için de böyle aldım. Güzel. Aslında Ali'ye falan alacaktım birkaçını. Toprak beğenmedi. O da bundan istiyorum diyor örümcek adamlı. Sana bundan alalım. Tamam. Hı. Tamam anneciğim. Böyle giyelim. Elbisemi de artık üstümde görürsünüz canlar.
Anne, don da düşük etmeden düşük.
Bir iş yapmaya giderken de Ali'yi babaannesine bıraktım. Yarın Kaan'ın konuşma terapisi var. Konuşma terapisine gideceğiz. Büyük ihtimal Toprağı da babaannesine bırakırım. Çünkü bayağı bir ders alacak. Telifi dersi. Daha sonra Ertuğrul başladı mı o da aynı şekilde. Yani gelmemiz 5'i falan bulur eve büyük ihtimal. İnşallah fazla gelen kişi yoktur. Bakalım. Aslında gitme taraftarı değilim. Eşim git dedi. Derslerinin bayağı geri kaldı dedi. Ve ayrıyetten birinci sınıfa başlayacağı için. Ama ben ana sınıfına vermeyi düşünüyorum kaydını dondurup. Bakalım. Hayırlısı. Ay, bu arada nefessiz kalıyorum. Biraz da olsa migren baş ağrım hafifledi. Böyle kalabalık ortama, araba ses, böyle sesli ortamlara girdim mi migren tutuyor. Bu ara yaz aylarında falan böyle daraldı, bana şey geliyor aşırı. Yani böyle canlar. Daha sonra kendime bir tane Hindistan cevizli Türk kahvesi hazırlayacağım. Bildiğiniz Hindistan cevizi yağı. Ondan da bir yemek <laughs> bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını koyuyorum cezveye. Daha sonrasında da Türk kahvesini koyuyorum bir tatlı kaşığı. Hiçbir şekilde şeker koymuyorum. O da metabolizmayı hızlandırıyor, yağlardan yakıyor. Ve ayrıyetten de tarçınlı yapıyorum. Tarçını nasıl yaptığımı soranlar var. Çay kaşığının yarısı kadar koyuyorum. Ve damla sakızını siz mi ekliyorsunuz diye soranlar olmuş. Onu ben eklemiyorum.
Damla sakızlı Türk kahvesi var. Kocatepe'nin arada A101'e geliyor. Tesir ürün olarak. Oradan alabilirsiniz. Eşim hani marketleri gezdiği için işi gereği. O zaman gelince iki kutu almış bana. Güzel oluyor Kocatepe'nin. Bayağı bir yoğun, böyle gerçek hani damla sakızı aroması var. Tavsiye ederim, soranlar olmuş. Bu arada inşallah güzel şeyler olacak arkadaşlar. Şöyle düşünüyoruz. Bilmiyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Şöyle bir konuşalım. Detayları şey yapalım. Belki buradan, belki Ankara'dan. Sadece şöyle söyleyeyim. İnşallah iyi olur. Bilmiyorum. Bayağı bir düşünmem gerekiyor tekrardan. <sighs> Bakalım her şeyin hayırlısı. Annemle ikimizin hakkında, kayınvalidemle. Hayırlısı her şeyin. İnşallah ilerleyen zamanlarda güzel haberlerle, güzel şeylerle size dönüş yaparım. Bakalım eğer her şeyin hayırlısı. Yarın inşallah konuşma terapisine az gelen kişiler olur. Ertuğrul'u da babaannesine bırakırım. Tavşimin saçları da uzadı aşkımın. Ben artık videomu sonlandırayım. Kahvemi yaparım. Bir yarım saat sonra videomu da editler, sizlerle paylaşırım, yüklemeye koyarım canlar. Bugünlük benden bu kadar. Ailem ve çocuklarımdan. Bu arada çok şükür adağımız vardı. Adağımızı da kestik. Benim vardı. Eğer ayrı eve çıkarsam kayınvalidemle oturuyordum o zaman. 5 senedir kalıyordu, hep erteleniyordu. Çok şükür kestik. Ali'ye de kestik. Şimdi Toprak ve Kaan'ı da kesecek Akiye kurbanı. Hep sizlerin sayesinde sağ olun. Allah razı olsun. Maaşımla gittim, birkaç alışveriş yaptım. Daha sonra adak kurbanlar vardı. Biraz onları da kestik. Bu kadarını beklemiyordum gerçekten. İnşallah güzel yerlere gelirim. Sizlerin sayesinde para kazanıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. İnşallah şöyle güzel şeyler olur. Rabbim herkesin gönlündekini versin. Herkes dilediği yere gelsin. Azim her şey. Sabır. Hiçbir zaman yılmamak gerekiyor. Azmettim mi, çabalayıp emek verdim mi, çalıştım mı gerçekten her şey olur diye ümit ediyorum. Pes etmemek gerekiyor hiçbir zaman. Bazen pes etme noktasına geldim. Bu aralarda şey yapıyorum, bakalım ne olacak, hayırlısı. İnşallah sizlere güzel haberler vereceğim canlar. Bakalım.
İlerleyen zamanlarda şöyle bir araya gelelim. Bir karar verelim. Biraz kafam karışık. Her şeyin hayırlısı. Bu arada hemen şuralar şişiyor benim migrenden dolayı. Evet, ben sonlandırayım. Uzun video olmasını istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.